İyi, doktor odasında mı yine? Hı? Bakteriye değil viral yani ağızdan bir, bir şey bulaşmış. Evet teyzeleri bakın. Yiğit hastane yatağı yaptım. Abi köpüğü yani çok seviyorum. Gerçekten böyle bazen çok gösteriyormuşum gibi geliyor. Aa, böyle kendime meyve tabağı yaptım Yiğit'le beraber. Yiğit. Dünden beri migren atağım var. Migrenim çok fena. Böyle porridge'lerinize falan koyunca tat veriyor, şekersiz. Açılışa geldik. <laughs> Açılışa bizi davet ettiler aşkım. Almanızı şiddetle tavsiye ederim. Çünkü bu e, koku. İyi, doktor odasında mı yine? Hı? Ne yaptılar? Elini mi deldiler? Şeker de verdiler mi? Şimdi bekliyoruz değil mi? Günaydın arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün günlerden cuma. Cumanız mübarek olsun diyorum ve ben bugün yine zor kalktım. Çünkü bugün evdeyim arkadaşlar ama evde değilim aslında. Yani sabah kalktım yine Belinay'a, Azra'ya, Turgut'a ekmek yaptım, hazırladım. Bugün Yiğit evde. Ee, aslında dün öğlen ateşlendi ama doktor işte dünkü doktor kanına baktırın yine de dedi. Bugün çok çocuk doktoruna gittik. Kan işte baktı. İdrarına baktı. Bakteriye değil viral yani ağızdan bir, bir şey bulaşmış. Antibiyotik yazmadım. Ee, ve illa bana şey aldırmak için kalem lazım dedim. İlla onu almaya gidelim dedi. Böyle bir tane kalem aldık ona Müller'dan ama orada işte biraz daha fena oldu sonra. Şimdi eve geldik, yatıyor, ilaç verdim. Şöyle bir şeyler aldı. İşte şu kalemlerden lazımdı, silinebilir. Bunun şeylerini aldı, uçlarını. Şu hmm, dolma kaleminin ucunu aldı. Yani bu kalemleri aldık Yiğit'e. Sonra şeker istedi teyzeleri. Şöyle bir tane vegan şeker aldı. E tabii ki Azra ile kendine şunlardan aldı yine, şu Juicy Drop'lardan. Bugün Yiğit'e yaradı yani. Ondan sonra zaten bayağı bir kötü olunca dedim hadi gidelim, bak boşuna geldik buraya. Ee, gelirken de meyve aldık. Biraz canı meyve çekmiş. Ona meyve yıkayıp şimdi tabağa hazırlayacağım. Böyle yaban mersini. Ondan sonra bir de şu brombiyanın Türkçesini bilmiyorum da. Şöyle yani dut değil de biraz da ekşi oluyor ya, ne ismini bilmiyorum Türkçe. Bunları aldık sadece. Geldik eve, aslında Türk marketine uğrayacaktım ama baktım iyi durmuyor. Dedim neyse biz onu sonra ya da akşam ya da yarın Turgut'la hallederiz. Önemli olan bir kendini iyi hissetsin. Şimdi ona bir meyve tabağı hazırlayacağım. Çünkü canı meyve yemek istiyormuş. Gerçekten çok yoruldum ve halsizim. Yüzüme hiç makyaj yapmadım bugün. Gerçekten aa, halim yoktu. Sabah zaten bayağı erken çıktık. Saat Sabah yedide doktor açıldı. Saat sekizde gelin dedi. Ben Yiğit'i kaldırıp işte hazırlanıp dün saçımı yıkamıştım. Hiçbir şey yapmadım. Ondan sonra dedim hemen bir saçımı fönleyeyim bari. Ondan sonra da hemen çıktık pijama, hatta pijama tişörtüm üstümde. Altıma bir pantolon giydim. Böylece hızlı hızlı dışarı çıktık. O yüzden de birazcık yani kötü oldu galiba Yiğit. Şimdi ona bir meyve tabağı hazırlayayım. Ondan sonra da bir kahve içeyim. Sonra da kahvaltı yaparım ben de. Acıktım biraz. Bu arada sabah kalktım. Tartıda eksi yarım kilo gösteriyordu. Çok sevindim. Nedense birden çabuk gitmeye başlıyor artık çok şükür. Biraz daha hızlı vermeye başladım. Herhalde akşam yemeğini çok yemememden ötürü. Ama dün bir dürüm yedim. Ondan sonra cheesecake'li, şu limonlu aldım cheesecake'in cheesecake'li protein barı yedim. O da lezzetliydi ama yani tabii bir cheesecake gibi değildi ama yani e, fena değildi yani öyle söyleyeyim. Onları yedim. Ondan sonra da günü kapattım. Başka hiçbir şey yemedim. Sabah zaten görmüştünüz ne yemiştim sabah ben. Sabah ne yedim? Unuttum. Tost yedim Yiğit'le, doğru. Böyle yani arkadaşlar. Şimdi Yiğit'e bir meyve tabağı hazırlayayım hemen güzelce bir oluşuma. Vitamin olsun, şifa olsun. Dualarınızı esirgemeyin teyzeleri oluşuma. Şimdi böyle Yiğit'e bir meyve tabağı hazırlayayım. Ondan sonra da kahve içer, kendi kahvaltımı hazırlarım. Biraz evi toparlayabilirsem toparlarım. Ama biraz oğluşumla keyif yapacağız. Aslında ben onu biraz daha iyi olsaydı kahvaltıya götürecektim. Onunla dışarıda kahvaltı yaparız diye düşünmüştüm. Ama maalesef mümkün olmadı. Aman o iyi olsun da gerisi önemli değil. Şöyle birazcık meyve yapalım. Oğluma vitamin olsun. Sonra ballı süt yapayım. Doktor ballı süt içsin dedi öksürüğüne karşı. İlaç işe yaramıyor dedi. İlaç öksürük şurubu almanıza hiç gerek yok dedi. O yüzden sadece ateş düşürücü. Yani işte aynı, aynı ateş düşürücü kullandığımız ve iyi dinlensin dedi. Yani hafta sonu şimdi üç gün evde yatar dinlenir. Zaten pek dışarı çıkmayı da sevmiyor biliyorsunuz. Şöyle hemencecik bir oğluşuma meyve tabağı hazırlayayım. Sonra kahvemi yapayım. Kahvaltıda görüşelim arkadaşlar. Size ne yediğimi yine çekerim. Bakalım ne yiyeceğiz bugün. Evet teyzeleri bakın. Yiğit'e hastane yatağı yaptım. Değil mi aşkım? Şöyle biraz kötü oldu teyze. Böyle oldu mu? Rahat mısın? Böyle masayı kaldırdım. Böyle artık kuzuma biraz meyve yesin bari dedim. Kahvaltı yapmak istemiyor. İştahı yok pek teyzeleri. İyice zayıfladı. Hemen kiloyu veriyor, hemen kiloyu veriyor, değil mi? Hı? İyi mi? Tatlı mı? Güzel mi? İyi, afiyet olsun. Şifa olsun sana. Baksanıza burnundan zor nefes alıyor kuzum benim. Hemen süzüldü, ateşi çıktı benim bebeğimin. Kıyamaz annesi buna. Şimdi Yiğit yatacak, dinlenecek değil mi bol bol? Evet böyle arkadaşlar, yani doktordan geldik. Şimdi dinlenmesi lazım dedi doktor, bol bol vitamin yesin, su içsin değil mi? Suyunu da bak burada. Tamam mı? Sonra annesi ona ballı süt yapacak değil mi aşkım?
Böyle teyzeler. Simba da buralara giriyor. Pis Simba, dağıt her yerimi, dağıt. Evet, kahvemin köpüğü. Herhalde sonunda ayarlayabildim arkadaşlar. <laughs> Cappuccino düğmesine şu köpüğe bakın ya, maşallah. Çok seviyorum, çok gerçekten iyi ki almışım. Simba burada, Yiğitçik orada, evin hali berbat ama olsun. Değil mi aşkım, sen iyi ol yeter. Değil mi bebeğim? Benim de kafam ağrıyor arkadaşlar. Dün de hap içtim, bugün de başlayayım şimdi hap içmem lazım. Çünkü ich hab so Kopfschmerzen diyeceğim. Ben niye Almanca konuştum şu anda bilmiyorum. Bazen böyle ağzımdan çıkıveriyor işte. Çok kafam ağrıyor arkadaşlar gerçekten. Kahvemi içeyim, bir tane hap içeyim. Sonra da kahvaltımı yapayım. Değil mi aşkım? Yiğit de meyvelerini daha yemedi. Biraz çilek yedi sadece orada. Gördüğünüz gibi. Yatıyor öyle. Değil mi? İlaç içti ya şimdi, biraz ilacın etkisiyle arkadaşlar biraz böyle ayaklanıyor ama sonra tekrardan başlıyor. Bilmiyorum yani ne yapacağız. Böyle kahvemin köpüğü yani çok seviyorum gerçekten, böyle bazen çok gösteriyormuşum gibi geliyor ama ben bile şaşırıyorum yani bu kadar köpüğü nasıl yapıyor diye. Harika bir şey. Evet, hadi devam edelim günümüze. Evet canlar, bugünkü kahvaltımda böyle o sevdiğim ekmekten içerin, içerisine hindi füme ekledim. Bir de böyle kendime meyve tabağı yaptım Yiğit'le beraber. Yiğit'inki orada daha tam yiyemedi. Ben de burada şimdi oturup biraz dizi izleyip bunları yiyeceğim. Kafam çok ağrıyor. O yüzden birazcık uzanacağım. Bunları yiyeyim. Çünkü ilaç içtim. Midem boş. Şimdi bunları afiyetle tüketip birazcık uzanacağım. Ondan sonra da bakarız artık. Yemek falan derken bugün de böyle geçer, çamaşır attım makineye. Böyle şimdi bana afiyet olsun. Evet arkadaşlar, görüntü biraz kötü ama niye böyle kötü ya?
Hemen güzelleştirelim.
Vallahi arkadaşlar felaket bir gün. Gerçekten buna da şükür ama yine de çok kötü bir gün geçiriyorum.
Çıkmıyorlar.
Dünden beri migren atağım var. Migrenim çok fena. Bugün ikinci hapımı içtim ve hap içtim, hap içiyorum, midem de ağrıyor. Hem midem ağrıyor hem kafam ağrıyor. Migren tuttu. Yiğit de e, bir ateşlendi sabah. Sonra şimdi yine ateşlendi. Az önce ilaç verdi. Kendine geldi biraz. Turgut da baktı ben bunalıma giriyorum. Dedi hadi gel biraz dışarı çıkalım, biraz değişiklik olsun falan dedi.
Şimdi iyi Allah'a şükür. Keyfi yerinde oynuyor.
Şimdi iyi, Allah'a şükür, yani televizyon bakıyordu.
Yarım saat bir dolaşıp gelelim dedik.
Belinay'la beraber iyi yani oturuyorlar. Böyle bize dedik biraz dışarı çıkalım. Yani açıkçası Turgut biraz ben, benim halime üzülüp dışarı çıkarıyor beni. Çok gerçekten çok kafam artık zonkluyor yani. Zor kalktım yani ilaçla.
Temiz hava iyi gelir belki, değil mi?
Birazcık böyle dışarı dolaşalım, biraz havamız değişsin, kendimize gelelim dedik. Türk marketine doğru yamadık artık, onu yarın yaparız.
Herkes hasta değil mi? Geçen kindergarten'a gittim dedim kaç?
Aynen işte kırk bir çocuk, kırk bir çocuktan on bir, on biri vardı sadece, otuz, otuzu hastaydı yani.
Tamam hasta işte.
Ve bütün okullarda, kreşlerde bütün çocuklar hasta. Şimdi influenza da var, grip zamanı biliyorsunuz, gerçek grip zamanı.
Bir de problem ne biliyor musun? Havalarda.
Bugün dok- çocuk doktoruna gittik. Arayan arayana tıka basa dolu. Ee, ve dediğim gibi antibiyotik yazmadı. Muhtemelen tahminimce pazartesi yine gidebiliriz doktora. Ama ben pazartesi işe gitmem lazım çünkü müdürle öyle anlaştık. Üç sınıfı bir, bir yapacağım yani. Eğer Yiğit e, pazartesi iyi olmayacak olursa Turgut evde kalacak ondan sabahtan öğlene kadar. Ben geleceğim, o gidecek.
Yani sabah home office çalışırım. Sonra da
Hani evde çalışır artık, yapacak bir şey yok.
öğlen işe geçerim.
Ondan sonra da belki eğer iyi olmazsa direkt pazartesi Turgut doktora götürür bir daha. Çünkü bu kadar ateşlenmesi normal değil. Bir buçuk paket şurup bitirdik. Doktora bunu anlattım. Ama kanında ve idrarında bir şey çıkmadığı için hani bakteriyel değil dedi. Antibiyotiğe gerek yok dedi. De bakalım yani, bilmiyorum artık. Hayırlısı, Rabbim acil şifalar versin tüm hastalarımıza. Şimdi bir gezmeye gidiyoruz biraz, bir A V M yine turları. Zaten burada yapacak başka bir şey yok. <laughs> Türkiye gibi değil burası maalesef. Şöyle çıkayım da şurada dolaşayım da bir yer yok.
Hava da soğuk da şey.
Hava soğuk, yağmur ama hava soğuk olmasa da nereye nereye gideceksin Avusturya'da?
Haftaya yine haftaya yine biraz soğuyor biliyor musun?
Avusturya'da gidilecek bir yer yok.
Ya yine eksi derece olacak. <coughs>
Yani bilmiyorum, benim de kafam gerçekten zonkladı, zonkladı, zonkladı durdu.
Bak şimdi kırmızı olduk.
<clears throat> Aynen. Hiç yüzüme makyaj makyaj da yapmadım sabahtan beri. Bugün sabah, sabahtan bir telaş. Bütün gün Yiğit'le uğraştım. Bir şeyler yesin diye uğraştım arkadaşlar. Bugün doğru dürüst yemek de yapmadım. Ekmek arası bir şeyler yedik.
Oydu. Gidelim bakalım.
Öyle yani. Gidelim bir de oradan biraz çekelim. Ondan sonra da zaten bugün de kapanışı yaparız. Evet arkadaşlar, şimdi Müller'e geldik. Dediğimiz gibi biraz geziyoruz. Bakın bu Noel şeyler ucuzlamış. bir on yediye düşmüş. Bir ara ne kadar pahalıydı hatırlıyor musun?
Şimdi daha da ucuz aslında.
<sighs> Artık pek alan da olmaz. Bu belediyeler de ucuzlamış bak. dört euro. Böyle böyle ucuzlamışları koymuşlar. Ucuzlukları. İyi, teşekkür aldık ya Müller'den. Nasıl sevindim.
Hmm.
Ya benim benim bölgem neresi? Benim bölgem burası, değiştirmişler burayı herhalde. Aşkım. He? Yok, değiştirmişler. Benim bak Riegel'ler falan buraya koymuş.
Oğlum onun için regalları boş. Ha, baksana boşmuş.
Aynen. Yerimi arıyorum da bulamadım. Ha, burası bir de orası.
Bak regalları buraya koymuşlar.
Bakın arkadaşlar, çok sorun oluyordu. Bunlar şekersiz çikolata. Bunlar ben buradan alıyorum. Hani bulabilirsiniz. Bakın geçen mesela şunu almıştım. Bu da şekersiz.
Bak spirulina da burada. Bunu almıştım. Spirulina. Hatta bir tane kalmış. Bayağı alan olmuş herhalde. Yani böyle seviyorum burayı gezmeyi, sağlıklı ürünleri gezmeyi. Doğal ürünleri gezmeyi böyle biraz.
Yani bebek maması hangisiydi? Şu bebek bir şeyler yiyelim mi?
<laughs> Bebek bölümünden beslenirim dedim. Benim şeyler e, orada var. Ama buradan değişik bir şey bakmak istiyorum. Çünkü geçen gördüm bayağı bir değişik böyle mesela vegan protein barları çıkmış arkadaşlar. Bakın beyaz çikolata, yer fıstığı mesela Oreo'lu var. Yani artık her şeyin proteinini bulabiliyorsunuz yani. Bakacağım buralara biraz. Akşamları böyle e, atıştırmalık olarak yiyorum yani. Güzel mesela bak, bakın bunlar da vegan. Bulabiliyorsunuz. Bunlar triple şokoladaymış bakın.
Sütler acı.
Bunlar da güzel oluyor bakın arkadaşlar. Böyle porridge'lerinize falan koyunca tat veriyor, şekersiz. Bu mesela white chocolate'miş. Kalorisi neredeyse hiç yok gibi bir şey oluyor bunların, evet. Mesela gelmişken bir tane bundan alabilirim kendim. Bir tane bundan alayım. Bakalım daha ne varmış. Simba'nın sevdiği şeyler arkadaşlar. Bunlar bakın burada bir elli dokuz.
Bu da iyiymiş değil mi?
Bu da evde vardı. Bunu açmadık hiç. Bunu denemedik daha. Bunu bitirmek üzereyiz. Huhn und Milch. Hmm, o da kesin acayip hoşuna gider.
Değil mi?
Hmm. Bilinen şunu kullanıyor. Bir tane bundan alalım. Bilinen şunları kullanıyor arkadaşlar. Bir tane bundan alayım. Bir tane de kendim için alayım bir tane başka. Belki iyi gelir. Bunu alıyorum kendim arkadaşlar. Hangi rengi boyuyorsun diye. Evet, burada buldum bile. Aldığım renk şu. Buenos Aires. Ve çok güzel boyuyor bence. Yani güzel bir renk. Hoşuma gidiyor benim. Natural bir e, kahve tonu. Yani tavsiye edebilirim bunu size. Şöyle bir ekran resmi alayım size. Bakmak isterseniz. Bunu da alıyoruz. Bakın CeraVe. CeraVe'ler burada var arkadaşlar. Benim, benim ben şunu kullanıyorum.
Bu bitirdiğimiz de vardı aslında.
Ha, ben o iyi, iyi geliyor ama Belinay şunu istememiş. Şu muydu? Bir tane bunlardan bir tane istedi. Pahalı diye hatta söyledi o gün de.
Ben sana şimdi yolluyorum WhatsApp'ını aç, tamam mı?
Be, Turgut arıyor.
Evet, fotoğraf çektim, yolladım. Ist das einer von denen? Bak bak.
Hatta biraz daha yakınlaştırayım mı ya da sen yakınlaştırabilirsin elinle.
Gel miydi beni?
Yok değil.
Oder ist war das eine Creme?
Nein, das war was anderes. Warte, das das. Ich, aber das ist egal, onu almayız.
Ha, tamam, okey.
Lass es einfach.
Tamam mı?
Ich brauche sie nicht.
He, iyi, okey. Azra git oynama.
İstemiyormuş arkadaşlar.
Ja.
Na passt. Başka istediğin lazım bir şey?
Nein, danke.
Şimdi olur dediğim ne?
Biraz gezelim. Evet arkadaşlar, şimdi açılışa geldik. <laughs> Açılışa bizi davet ettiler aşkım.
Wow! Wow!
<laughs>
Hast gesehen? Neue Lidl.
Burada arkadaşlar yeni bir Lidl açıldı.
Evet, yeni Lidl açılmış.
Ve bizi açılışa, bizi açılışa davet ettiler.
Ben anlatayım. Fark ettim yine beni hiç konuşturmuyor.
Öyle mi? Maalesef. Aşkım bak arabanın için Gucci var.
Hatta
Sırf onlarla mı geçerli acaba?
tam bize gerek yok ya.
Ama belki gerek vardır. Nereden biliyorsun?
Ne için ama?
Şansa Gucci var da hani o. Acaba herkesin mi geçerli ya da arkasında bir Stichkodu var mı?
Şansa bir gün bak am Freitag zehn Euro Gutschein ab den Einkauf uyuyor yüz euro.
Auf den ama fünfzehn Prozent ben bu benim üçüncü ayın biriymiş, tamam o zaman zahlst du. Evet.
Evet, yeni Lidl açmış arkadaşlar, oraya geldik.
Şimdi buraya bakalım. Burada yeni ürünler var. Yeni bir şey var. Şimdi burayı doldurmuşlardır tabii yeni diye.
Ve güzel mi yapmışlar onu?
Ama güzel duruyor bak girişi bile. Bak bize açılış. Bize özel.
Ama gerçekten büyükmüş değil mi?
Evet güzel.
Oo, bayağı.
Biz eve geldik. Şimdi size ne aldığımızı göstereyim. Turgut bana şöyle iki tane gül, şey lale aldı. Çok sevdiğimi biliyor ya. Belinay'ın aldığı laleler maalesef kötü olmaya başladı. O yüzden sabah attım onları. Benim de lale sevdiğimi bilen kocişim bana böyle laleler aldı. Onları hemen bir suya koyalım. Ondan sonra size neler aldığımı gösterip bu videoyu kapatıp yatıp dinleneceğim arkadaşlar. Çünkü bayağı bir aa, kafam ağrıyor. Çok kötüyüm. Aslında hiç çaktırmıyorum ama bayağı bir kötüyüm. Şöyle biraz aa, bu laleleri keselim. Çünkü alttan kesince daha iyi yaşıyorlarmış diye duydum. Doğru mu bilmiyorum. Şöyle biraz altından bir santim kadar alacağım. Ondan sonra bunları böyle güzelce yerleştireceğim. Çünkü susuz kalmışlar herhalde orada biraz. Boyununa, boyunlarını büküyorlar.
Oo. Şahsen mutfağın işini yapmıyor mu?
Yok çok aa, şey yapıyor o zaman o.
Merhaba arkadaşlar, biz eve geldik. İki buket çiçek aldık.
Aynen. Turgut dedim bana iki buket lale aldı dedim. Kocam dedim. Şöyle yapayım çünkü buna baksana şeyin yaptım da biraz herhalde susuz kalmış orada.
Şiir kesseydin keşke Şatsın.
Baksana şey boyunları, boyunları büküyor.
Aa, bence sabah kalkar bunlar şimdi arkadaşlar.
İnşallah.
Uyanırlar yine.
Baksanıza arkadaşlar boyunlarını büküyorlar.
Poşeti yukarı koy mu?
Aslında güzel duruyorlardı ama boyunlarını büktüler şimdi. Poşette güzel duruyorlardı değil mi? Dümdüz aldım.
Vallahi aldığımızda kandırdılar bizi.
Neyse. Olsun. Teşekkür ederim hayatım. Allah razı olsun.
Bunda kötü kötü bakıyor çiçeklere saldıracak gibi.
Kötü kötü bakıyor aynen şimdi. Şimdi arkadaşlar yeni açılışa, açılışa gittiğimiz Lidl'da indirim vardı. O yüzden aslında biz alışveriş yaptık biliyorsunuz ama indirimdeyken bunları aldık. Humuslar doksan dört sente geliyordu. O yüzden iki paket humus aldım. Şunları Azra çok seviyor. Normalde bir yetmiş dokuz. doksan dört senteydi. Azra'ya dört tane bundan aldım. Yiğit Azra seviyor daha doğrusu. Değil mi? Bunları dolaba koyabilirsin Azra'cığım. Turgut şekerli şekersiz Red Bull aldı. Şekersizler benim. Arada bir içiyorum. O yüzden kendine daha çok aldı. seksen dokuz sent o açılış olduğu için orada. Onları da buraya dizeyim. Turgut e, balkona götürsün. Sonra ne aldım? Bir tane e, şey aldım. Streç film. E, genelde lazım olduğu için. Çocuklara bir tane okul için şöyle şey aldım. Meyve püresi. Ondan sonra çöp poşeti hep bulamıyoruz. O yüzden çöp poşeti aldım. üç tane stoklamak için. Çünkü her yerde satılmıyor artık. Bulamıyoruz. Bir tane şöyle şey çorbası yaparım dedim. Şöyle bir tane e, kabak aldım. Tatlı kabak. Bundan çorbasını falan yapıyorum. Azra seviyor. Sonra bir tane daha üzüm aldık. Çünkü sipariş ettiğim üzümü bitirdiler bile. O yüzden bir tane aldık. Burada Red Bull'lar var. İşte onları göstermeyeyim. Ondan sonra e, Müller'den işte bunu çektim herhalde. Saç boyası aldım kendime. Turgut iki tane şampuan almış kendine. İndirimdeymiş. üç euroya sağ olsun. Bunları seviyor Turgut. <clears throat> Sonra buradan da bir tane garanti olsun diye çöp poşeti aldık. Bunda mesela otuz tane varmış. Aslında aynı fiyata geliyor. Çünkü bunlar yirmi tane, bu otuz tane. Bulamazsak diye bir tane şey aldım. Saç kremi kendime. Belinay'a aldım bir tane. Belinay bunları kullanıyor çünkü. O yüzden bunu aldım. İnşallah ışık iyidir. Bunun ışığını yakınca çok böyle e, aydınlık oluyor. O yüzden de çektiğim belli olmuyor. Bir tane de bundan aldım arkadaşlar. Bunlar böyle beyaz çikolatalı chunks. Kalorisi bakın yedi nokta dokuz kalori var bir kaşıkta. Bunlar mesela yoğurt veya yaptığınız tatlıların içine koyunca çok güzel bir aroma oluyor. Pahalı biraz, altı euro ama çok kullanmıyorsunuz zaten, bir kaşık yetiyor. Ondan sonra kendime üç dört tane protein barı aldım. Şöyle değişik değişik yani. Bir tane Simba'ya şöyle lekali aldık işte, tatlı. Tatlı yani, onun tatlısı. Sonra eczaneden bir şurup daha aldık. Hani yedek olsun diye. Ve eczaneden arkadaşlar şunu almanızı şiddetle tavsiye ederim. Çünkü bu e, koku böyle banyodan yeni çıkmışsınız kokusu esintisi veriyor. Bak az da kokla bir. Bu fresh değil mi? Çok güzel kokuyor arkadaşlar. Bakın Azra bir daha koklamak istiyor. Bunu da nasıl keşfettiğimi söyleyeyim size. Biz ilaç, bu ilacı alırken kadının biri geldi eczaneye. Normal eczaneden böyle bir şey birisi alırsa yani e, kesin bildiği bir şey vardır diye düşündüm. Kadın geldi böyle direkt bunu aldı, gitti kasaya gitti, hemen aldı bunu. Ben de dedim ki enteresan, yeni çıkmış herhalde, yirmi yedi elli fiyatı. Ama sadece bu parfüm orada tekli de satılıyordu, otuz yedi buçuk euroydu. O yüzden bir paket böyle aldım. İçinde kremi var ve duş jeli var ve parfüm var. Ve şey gibi kokuyorsunuz yani, böyle yani acayip fresh bir kokusu var. Belki bir tane daha alırım. Değişik şeyleri de vardı. Güllüsü de acayip hoşuma gitti. Birkaç tane değişik versiyonu sıkındım. Mutlaka alacağım parfümlerden birisi çok pahalı maalesef, otuz yedi buçuk euro. Ama e, kaç mililitre bu acaba? Ona hiç bakmadım burada da. elli herhalde diye düşünüyorum. elli milimde olması lazım. Ama yani bayılacaksınız. Yani şiddetle eczanelerden alın. E, markası da Kauda, Caudalie mi ne? Yani şöyle bir screenshotlayın. Mutlaka bu parfümü kaçırmayın derim yani. Yani derim derim. Sonra kayınvalidem aradı biz Lidl'dayken. Onlar oraya yakın çünkü. O da sağ olsun bir şeyler almış. Bize yollamış. Türk pirinci almış böyle iki tane. Şöyle. Turgut yukarı çıktı, hemen aldı geldi kayınvalidemden. Sağ olsun birkaç bir şey almış böyle bize. Bakın şimdi Ramazan ayı geliyor ya. Pekmez almış, tahin almış. Allah razı olsun sahurlar için. Sonra çocuklar çok seviyor diye makarna almış koymuş. Bunlar babaanne yollamış. Böyle kelebekli makarna. Bizim çocuklar makarna hastası olduğunu biliyor ya, o yüzden makarna almış babaanne size bak.
Sonra çubuk makarna almış bir paket.
Aber nicht auch so. Komm, ich meine, ich habe damit gerechnet.
Ve üç pakette tuz koymuş.
Doch, ich habe einmal.
Zaten e, kayınvalide, yani Turgut'un bir erkek kardeşi daha var. Başka kardeşi yok yani, iki kardeşler. Böyle aldığı zaman iki ikiye hani paylaştırıyor. O yüzden Allah razı olsun. Düşünsenize yani sahur için bile düşünmüş pekmezi, tahini yarın kahvaltıda yeriz belki. Çünkü ben çok seviyorum tek, tek, pekmez tahini.
Azra Simba'ya iki tane şey versene grüne.
Ama şekerli olduğu için maalesef çok tüketmiyorum.
Kafana dikkat et.
Ama artık Ramazan'da sahurlarda yeriz. İnşallah nasip olursa. Böyle yani canlar, aldıklarımız bunlar, sizinle tekrar paylaşmak istedim. Bu ara hep alışverişle geçiyor sanki günlerimiz. Ama hep bir eksik oluyor yani, sizin evde de muhtemelen öyledir. Hani diye düşünüyorum. Biz beş kişiyiz ya. Sürekli bir ihtiyaç, bir eksik çıkıyor yani. Bu arada Turgut yatsı namazını kılıyor, Allah kabul etsin. Ben de kapanışı yalnız başıma yapayım o zaman. Gerçekten yüzüm kireç gibi, bugün kendimi hiç iyi hissetmiyorum.
Anne, kannst du zeigen, wie Simba das ist?
Hı. Bakın bakın Simba bir şey yiyormuş. Az daha çek anne diyor da öyle kapanış yapalım bakalım.
Ja.
<laughs>
Simba.
Nasıl yemeye çalışıyor? Pis bu pis. Arkadaşlar hepinizi çok seviyoruz. Allah razı olsun bütün güzel yorumlarınız için. Bugünlük bizden bu kadar olsun. Yasemin dinlenmeye çekilsin ki yarın fit bir Yasemin görün karşınızda. Bugün akşam yemeğinde de dediğim gibi ekmek arası bir şeyler yedim. Ondan sonra bir protein barı yedim. İnşallah yarın güzel bir tartı sonucu yine alırım. Böyle yani bugünlük bir şey yemem artık. Şurada yatıp dinleneceğim biraz. Böyle. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. İnşallah bir dahaki vlogda nasipse görüşmek üzere diyorum. Bay bay. Hoşçakalın. Azra bay bay yap.
Bye bye.
<laughs> Burnun göründü burnun.